İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Safvan bin Süleym rahmetullahi aleyh. Namaz kalbe nur verir. Safvan İbn Süleym ki tabiinden bir zattır. Her hali insanlara öğüt ve nasihattır. Rabbine öyle kulluk ederdi ki severek geçerdi her gecesi hep ibadet ederek. Yani öyle çoktu ki ibadet ve taati az daha fazlasına yetişmezdi takati. Çok namaz kıldığından dolayıdır ki hatta şişerdi ayakları çok durmaktan ayakta. Namazlarda ağlayıp gözyaşı dökerdi hep. Seccadesi devamlı ıslaktı bundan sebep. Hatta kurumasına hiç fırsat kalmıyordu. Zira ertesi gece yine ıslanıyordu. Derdi ki, Resulullah buyurdu ki bir defa, her göz ağlayacaktır kıyamette mutlaka. Yalnız şu gözlerdir ki o gün hiç ağlamazlar. Allah korkusu ile hiç harama bakmazlar. Ve bir de Allah için uyumayan gözlerdir ve Allah korkusundan gözyaşı dökenlerdir. Hazreti Ebubekir buyurdu ki şöylece, beş namaz vakitleri ard ardına girince melekler seslenir ki: Ey insanlar, kalkınız. Üstünüze farz olan bu namazı kılınız. Böylece sizi yakmak üzere hazırlanan ateşi namaz ile söndürün hemen şu an.
Bilin ki namazını kılmayanlar elbette kızgın göreceklerdir Allah'ı ahirette. Büyüklerden birisi şeytana rast gelerek dedi ki, senden bir şey istiyorum öğrenmek. Senin gibi bir mel'un olmak istiyorum ben. Bunun için acaba nedir bana tavsiyen? İblis buna sevinip dedi, bu kolay gayet. Namaza önem verme. Ayrıca çok yemin et. Bazı din büyükleri şöyle buyurmuşlardır. Şu beş şeyi yapmayan, beş şeyden mahrum kalır. Malının zekâtını vermezse her kim eğer, mallarının hayrını görmeyip olur heder. Bunun gibi uşrunu vermezse biri şayet, tarla ve kazancında kalmaz yümün bereket. Sadaka vermeyenin vücudu sıhhat bulmaz. Dua etmeyen ise muradına kavuşmaz. Namaz vakti girince kılmak istemeyen de son nefeste şehadet getiremez o demde. Yani namaz kılmamak ne fenadır ve çirkin, imansız gitmesine sebep olur kişinin. Namaza devam ise kalbe şifa, nur verir. Kılanları ebedi saadete erdirir. Zira Peygamberimiz buyurdu, nurdur namaz. Namazını kılmayan bu nura kavuşamaz.
Sevgili dinleyiciler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, İbadet Allah rızası için yapılır. İbadetlerin sahih ve kabul olması için Allahü Teala'nın rızası için yapmaya niyet etmek lazımdır. Niyet kalp ile olur. Yalnız dille söylemekle niyet edilmiş olmaz. Başkalarının sevgisine, övmelerine kavuşmak için dünya işleriyle onlara iyilik yapmak riya olur. İbadetle olan riya bundan daha fenadır. Allahü Teala'nın rızasını hiç düşünmeden yapılan riya hepsinden daha fenadır. Resulullah Efendimiz Muaz bin Cebel Hazretlerini Yemen'e vali olarak gönderirken ibadetlerini ihlasla yap. İhlasla yapılan az amel kıyamet günü sana yetişir buyurmuştur.
Riya, bir şeyi olduğunun tersine göstermektir. Kısaca gösteriş demektir ki kötü huylardandır. Ahiret amellerini yaparak, ahiret yolunda olduğunu göstererek dünya arzularına kavuşmak demektir. Kısaca dünya kazancına dini alet etmek, ibadetlerini göstererek insanların sevgisini kazanmaktır. Hadis-i şerifte dünyada haram edilmiş olan şeyler melundur. Ancak Allah için yapılan şeyler kıymetlidir buyuruldu. Dünya nimetleri geçici, ömürleri ise pek kısadır. Bunları ele geçirmek için dinini vermek ahmaklıktır. İnsanların hepsi acizdir. Allahü Teala dilemedikçe kimse kimseye fayda ve zarar yapamaz. İnsana Allahü Teala kafidir. Peygamber Efendimiz, ibadetlerini ihlasla yapanlara müjdeler olsun. Onlar hidayet yıldızlarıdır. Fitnelerin karanlıklarını yok ederler buyurmuştur. İbadet yaparak Allahü Teala'dan dünya menfaatlerini istemek riya olmaz. Yağmur duasına çıkmak, istihare yapmak, ücretle imamlık, hatiplik, muallimlik yapmak, sıkıntıdan, hastalıktan, fakirlikten kurtulmak için ayeti kerimeler okumak böyledir. Bunlarda hem ibadet hem de menfaat niyetleri bulunmaktadır. Ticaret maksadıyla hacca gitmek de böyledir. İbadet niyeti hiç bulunmazsa riya olurlar. İbadet niyeti çok olursa sevap hasıl olur. İbadetlerini başkalarına göstermek, onlara öğretmek ve teşvik etmek niyetiyle olursa yine riya olmaz ve çok sevap olur. Ramazan orucunu tutmakta riya olmaz. Allahü Teala'nın rızası için namaza başlayıp sonradan hasıl olan riyanın zararı olmaz. Riya ile yapılan farzlar sahih olur ve ibadet borcu ödenmiş olursa da sevabı olmaz. Et ihtiyacını karşılamak niyetiyle kurban kesmek caiz olmaz. Allahü Teala için ve bir insan için birlikte niyet ederek kurban kesmek caiz değildir. Allahü Teala'nın rızası için olmayıp, yalnız hacdan, gazadan gelen için ve gelen emiri, reisi karşılamak için kesilen hayvan leş olur. Kesmesi ve yemesi haram olur. Riyadan korkarak ibadeti terk etmek caiz değildir. Bir kimse Allahü Teala'nın rızası için namaza durup namazı bitirinceye kadar hep dünya işlerini düşünürse namazı sahih olur. Şöhrete sebep olacak şekilde giyinmek riya olur. Şöhret için vaaz vermek, nasihat etmek, kitap yazmak riya olur. Münakaşa etmek, başkalarından üstün görünmek ve övünmek için ilim öğrenmek riya olur. Dünyalık elde etmek, yani mal, mevki elde etmek için ilim öğrenmek de riya olur. Riya ise haramdır.
Hadis-i şerifte dünyada riya ile ibadet edene kıyamet günü ey kötü insan bugün sana sevap yoktur. Dünyada kimler için ibadet ettinse sevaplarını git onlardan iste denir buyuruldu. Riyanın zıddı, aksi ihlastır. İhlas, dünya faydalarını düşünmeyip ibadetlerini yalnız Allahü Teala'nın rızası için yapmaktır. İhlas sahibi ibadet yaparken başkalarına göstermeyi hiç düşünmez. Bunun ibadetlerini başkalarının görmesi ihlasına zarar vermez. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allahü Teala'yı görür gibi ibadet et. Sen görmüyorsan da o seni görmektedir. Netice olarak ibadet Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için yapılır. Başkasının muhabbetine, ihsanına kavuşmak için yapılan ibadet ona tapınmak olur. Allahü Teala'ya ihlas ile ibadet etmemiz emrolundu. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allahü Teala'nın birliğine iman edenden ve namazı ve zekatı ihlasla yapandan Allahü Teala razı olur. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, başkasının tarlasında izinsiz namaz kılınır mı?
Başkasının tarlasında izinsiz, daha doğrusu başkasının başka, başkasının bahçesine, tarlasına çitlerle, duvarlarla çevrilmişse hangi maksatla olursa olsun izinsiz girilemez. Efendim namaz kılabilirim ben. Başkasının evine de aynı şekilde izinsiz girip orada namaz kılamazsın. Yani evi nasılsa çitlerle çevriliyse bu adamın tarlası, bahçesi.
Tarlası belliyse onun olduğu.
Aha. Dolayısıyla ondan izinsiz girilemez. Hele ekiliyse falan. Ama öyle değil. E mesela şeyde Anadolu'da nadasa bırakılan yerler var. Otlar bitmiştir, sönmüştür falan, çitlerle falan çevrili değil. Mesela hayvanlar falan geçer, insanlar geçer. Buna e, şey olarak, e, adet olarak diyelim, örf olarak, adet olarak herkes normal bakar. Ya benim tarlamdan niye geçtin demez. Ancak şu olur. E, mesela diyelim ki hani traktördür, kamyondur, buna benzer bir şey oradan geçerken izin alması lazım. Çünkü toprağı sıkıştırıyor. Adam ekecekse sürmesi zor olur. Onun dışında kanıdır, at arabasıdır, hayvanların geçmesidir. Kimse kimseye benim tarlamdan geçtin demez. Ekili olmadığı süre içerisinde. Ama ekiliyken onların da geçmesine izin verilmez. Hayvanların da geçmesine izin verilmez. İnsanların geçmesine de izin verilmez. E bu hem adeten böyledir hem hukuken de böyledir. Dinimiz de aynı şekilde buna izin vermez.
Ama boş bir arazidir. Boş bir arazidir. Daha ekilde değildir. Namaz kılınabilir. Ona herhangi bir kimse örf olarak da bir ses çıkarmaz. Adete bağlı olan şeylerdir. Ama başkasının bahçesi çevrili, duvarlarla çevrilidir, kapısı vardır. Veyahut da tellerle çevirmiştir. Bazı yerlerde de şey yapar adam mesela, kazıklar çakar, ondan sonra tahtalarla falan <clears throat> çevirir.
Evet. Çevir.
Çit haline getirir yani. E, çitlerle çevirmiştir. Dolayısıyla ya şunlar kıralım da içeri girelim, burada birazcık piknik yapalım. O, o uygun değil.
Bir başka dinleyicimiz de e, eczanesi varmış. E, diyor ki Cuma günü, Cuma namazı saatinde, bir hanım dinleyicimiz bu. E, Cuma namazı saatinde diyor dükkanı kapatayım mı, satış yapabilir miyim?
Efendim e, onlar satış yapsınlar. Çünkü sağlık hizmeti veriyorlar. E, gerekirse mesela şeyde eczanelerde hani kalfa bazen çırak şekilde çalıştırıyorlar. Ha, kendi durumu kalfa idare edebilecekse, müşteri de yoğun değilse, çünkü adam acilen gelmiş ilaç istiyor. E, veyahut da hastaneye yetiştirecek. E, bilen yoksa, eczane kapalıysa mesul olur. Onun için e, onlar açık tutacak. Bazı şeyler var, onlar açık durur. Biz de mesela yayını kapatmıyoruz. Değil mi?
Evet. Bir başka dinleyicimiz e, diyor ki bazı hanımlar diyor, bunlar diyor işte dinini bilen hanımlar e, sohbet için toplanıyorlarmış. E, ama diyor işte e, bir keresinde biz işte ehli sünnet yolundayız, doğru yoldayız diye sevinçlerinden oynamaya başlamışlar. E, bir başka hanım da demiş ki Osman Ünlü Hoca e, böyle meclislere gitmeyin diyor. Burası fısk meclisi olur. E, yaptığınız şey yanlış demiş.
Şimdi öyle e, kalkıp oynaması, yani dikkat çekecek, fitneye sebep şekilde yapılan o hareket, o yanlış olduğu gibi e, yani kadınların kendi arasında oynaması, şey yapması falan da o da fısk, fısk meclisi olmaz. Haram değil çünkü yabancı birisi de söz konusu değil. O da fısk meclisi olmaz. Yani iki, iki, iki şık da uygun değil. Yani birisinin öyle söylemesi, öbürlerinin de öyle yapması, o da uygun değil. Tamam, ehli sünnet itikadında olmak, hani Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretleri iman nimetiyle şereflendiği için kalkmış mescitte oynamış. E şimdi fısk meclisi olmadı orası. E, dolayısıyla e, hani bunu herkesin böyle dikkatini çekebilecek veya fitneye sebebiyet, sebebiyet verebilecek veyahut da yanlış anlayabilecek durumlar varsa e, ihtiyatla hareket etmeli. Olgunluktan, vakardan da, Müslüman vakarından da bir şey kaybetmemeli. Çünkü biz de e, bu toplumda yaşıyoruz. İnsanlarla haşir neşiriz. Yayın sebebiyle de anlattıklarımız, naklettiklerimiz var. Bu naklettiklerimizi mümkün olduğu kadar, yani bize gelen telefon, mektup, mail, bunlara bakarak halk seviyesine indirerek anlatmaya çalışıyoruz. Bazen defalarca tekrar da ediyoruz. Ondan bıkmıyoruz, usun, usanmıyoruz. Ama insanların anlayış kapasiteleri çok farklı olduğu için başımıza sık sık gelen şeyler oluyor. E biz ne anlatıyoruz, ne anlaşılmış.
E biz ona göre de tedbirimizi alıyoruz. Yani böyle bir şey olduğu zaman onu tenkit için de söylemiyoruz. Ha demek ki daha detay bilgi verilmez, verilmezse, altyapısı yoksa e, bir kimse dinlediği zaman bu hükümde çıkarabilir. Onun için oradakilerin hepsi altyapısı Hı. müsait değilse kalkıp da birisinin orada oynaması e, bazılarının aynı şekilde dikkatini çeker. Yanlış anlamaya, yanlış yorum yapmaya sebebiyet verebilir. Onun için de sakınmalı.
Bir başka dinleyicimizin sorusu, gittiğim yerlerde e, müzik oluyor. Mesela lokantaya gidiyorum, müzik çalıyor, işte ne bileyim başka bir yere gidiyorum. E, küf.
Ve merak etmesin, az kaldı, camilere de sokacaklar.
Dinleyicimiz ama diyor ki küfre girmemek için kulaklarımı tıkıyorum.
Şimdi küfre girilmez ki orada. Yani bu da bir yanlış anlama.
Vesvese.
Vesvese. Yani e, diyelim sokağa çıktın. Haram bir görüntü var. Gördüm, kafir olmadım ben. Meyhanenin önünden geçtim. E bazen de oradaki insanlar toplanmış falan, onlara da baktım. Kafir olmadım ben. Ha bunların zararları olur mu? Olur tabii. Elbette ki zararları olur. Ama küfür değil bunlar. E, yani bir kimse çalgı aleti çalsa, ondan sonra çalgı dinlese, çalgılı şarkılar dinlese, kafir olmaz. Küfür olmaz bu. Haramdır. Bunu inkar ederse haram olur. E peki biz neyi anlatıyoruz? Bizim anlattığımız e, Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an-ı Kerim ayrıca Allah-u Teala'yı anlatan şiirler ki biz bunlara ilahi diyoruz. Bunları çalgı eşliğinde söylemek, dinlemek, aa güzel olmuş demek, e bunlar küfre sebep olur. Yoksa e, çalgı olsun veyahut da şarkı türkü olsun, adam dinledi, hani haram işledi. Buna kafir gözüyle bakamazsın. Bu yine Müslüman mıdır? Müslümandır tabii.
Bir başka dinleyicimiz, bu da hanım dinleyicimiz. Bunun da bir grubu varmış, bir beraber sohbet ediyorlarmış, kitap okuyorlarmış falan. Ee, <clears throat> ama evine gelen misafirler e, bunun işte birkaç tane mesleki kitap varmış kitaplığında. Ee, bizim hani büyüklerimizin kitaplarından, ehl-i sünnet kitaplarının dışında başka kitap eve sokulmaz, sen bunu bilmiyor musun diye aşağılamışlar. Bu dinleyicimiz de diyor ki ben onların evine gittiğimde moda dergilerini filan da gör, görüyorum yani. <laughs> Neticede bunların bu kitap okumanın dışında kalan vakitlerini de e, dizilerden filan bahsediyor bu arkadaşlarım. Ve seyretmedikleri dizilerde yok. Böyle olduğu halde bana bu şekilde ve aşağı bir şey diyemedim <laughs> diyor. Bize sormuş. <laughs> Biz bir şey onun adına bir şeyler diyelim. <laughs>
Diyelim.
Anadolu'da bir tabir kullanırlardı. <laughs> Oturduğu ahır e, sekisi, çağırdığı çardak türküsü derlerdi.
Evet.
Biliyor musunuz sözü? Evet. <laughs> Oturduğu ahır sekisi, çağırdığı çardak türküsü derlerdi. Yani o her şeyi özetliyor. Bir deyimdir o. Yani kendi <clears throat> haline bakmaz. Kendi hata ve kusurlarını görmez.
Başkasının
Heh. Başkasının gözündeki çapağı aynı şekilde gözünde çapak verdir. Ee, kendi necasetine dikkat etmez. Başkasında aynı şekilde hata ve kusur arar. Bir kere e, yani e, nefsine tabi olmanın alametleri bunlar. Yani başkasına nasihat vermek, başkasını ikaz etmek, başkasına emr-i maruf yapmak. Bak bunlar yanlış, görüyor musun? Ben biliyorum, sen bilmiyorsun, sen ahmağın tekisin. Peki sen nesin? Bir kere emr-i maruf böyle yapılmaz. Bu bir. İkincisi, kendin aynı şekilde her şeyi yapıyorsun. Moda dergisinden diziye, diziye varıncaya kadar hiçbirisini kaçırmıyorsun. Hepsini yapıyorsun. Sonra da başkasına da akıl veriyorsun. Ve karşı tarafın da aynı şekilde ha sonra da gidiyorsun ben emir maruf yaptım falan. Ya şimdi bir kere ölçüyü iyi bilmek gerekir. Tam İlmihal Seadeti Ebedi kitabında açık net bir şekilde meslek kitapları diye bildiriliyor. Ve herkes kendi mesleğinin mütehassıs olması lazım diye de bildiriliyor. Ee, bir ev hanımı da evde yemek kitabı bulundurabilir, pasta kitabı bulundurabilir. Terzi ise e, terzilikle alakalı bu dergileri bulundurabilir. Ha açıp bakar, sonra kaldırır, resimliyse mesimliyse bunları da e, bir yere koyabilir.
resimliyse, evet.
Bir yere koyabilir. E şimdi oradan e, biz de anlatıyoruz. Mesela itikadı bozuk kimselerin evet. hazırlamış olduğu kitapların yanlış olduğunu, bunların zulmet yaydıklarını, bidat zulmeti, küfür zulmeti yaydıklarını hep anlatıyoruz ve naklediyoruz. E, bizim de aynı şekilde yani bidat sahibinin tercüme ettiği veya buna benzer hazırladığı bazı kitaplar var. E, kendi buradaki kütüphanemizde de var. Burada da mevcuttur. Ki onları zaruri olarak tutuyoruz. E şimdi e, bir şeyi öğrenip bu hükmü genelleştirerek ha ben bunları iyi biliyorum diye e, genel hüküm vermek o çok yanlıştır. Böyle söyleyen hem kendini yakar hem başkasındaki yakar. Yani İslamiyet'in uzaklaşmasına sebep olur. O yanlış bir şey.
Bir de bilgiyi başkasını satmak için, ne bileyim başkasını küçük düşürmek için, ilzam etmek için falan kullanmak da ayıp bir şey yani, o kibir.
Tamamen kibir. Tamamen kibir. Nefsten kaynaklanan bir şey. Söyleyeyim mi? <laughs> Ukalalık yani.
Yani <laughs> evet.
Değil mi? Ukalalık. Başka bir şey değil yani. Halk tabiriyle, halk tabiriyle e, ukalalık başka bir şey değil yani. Onu deyim olarak o çok güzel söylemişti. Benim hoşuma giderdi o. Oturduğu ağır seksi çağırdığı çardak türküsü derlerdi. Doğru hakikaten ya. İnsan haddini bilmesi lazım.
İnsan haddini bilmesi lazım. Nerede duracağını. Edep haddini bilmektir. Yani o had de sınırdır, huduttur. O hududun nerede duracağını bilmesi lazım. Eğer bilmiyorsa bir kimse, allame-i cihan olsun. Bir kıymet ifade etmez. Hep kalp kırar. Zanneder ki emir maruf yaptı. Halbuki değil. Kalp kırdı.
Dinleyicilerimizden mesela hanım dinleyicilerimiz e, programların dışında da bazen arayıp e, söylüyorlar. Böyle işte iyi niyetlerle toplanmışlar. İşte kitap okuyorlar, Kur'an-ı Kerim okuyorlar. E, ama aralardan anlıyoruz ki burada başka şeyler de konuşuluyor. Tamam, konuşulabilir ama bu bu şekilde bir duruma yol açıyorsa onun artık o toplantının verdiği şey aldığından daha az.
Şimdi Mustafa Bey açık net bir şekilde söyleyelim. Diyelim ki birbirleriyle yarış ediyorlarsa ikramlarda.
Mesela
Aa işte A hanım şunu hazırlamış. Ben ondan aşağı mıyım? Ben onu refüze etmem lazım. Paldır küldür aynı şekilde. Ondan sonra yiyip içiyor falan. İki satır bir kitap okuyorlar sonra da. E anlat bakalım falan. Oradan buradan havadan sudan falan toplanmaları.
giyim, kuşam.
Ha. Ee, şimdi oturup bir düşünmeleri lazım. Eğer gerçekten ehl-i sünnet itikadını öğrenmek, ehl-i sünnet alimlerin buyurduğu şekilde hallenmek istiyorsak, bu kadın olsun erkek olsun. Kadın tamam evine gelene bir şeyler ikram edersin. Ama bu yarış, övünme, gösteriş, riya. Çünkü bu şekilde hazırlanan yiyecekler insana feyiz vermez, zulmet akıtır. Ve dolayısıyla orada konuşulanlar da sizin işte bu aktardığınız şekilde olur. Birbirleriyle övünmek, birbirleriyle tepeden bakmak, kibirlenmek, riya. Yani iş rotadan şeyinden, rayından çıkar.
Bakın hocam, özür dilerim, bir soru daha var. <clears throat> Bir başka dinleyicimiz, e, biz diyor Ehl-i Sünnet kitaplarının okunduğu sohbetlerde diyor e, bazı hanımlar sohbet başlayana kadar, yani kitap okunmaya başlayana kadar başları açık, saçları yapılı bir şekilde ve dizüstü etekler giyinerek oturuyorlar. Sohbette başlayınca da kitap okumaya kapatıyorlarmış. Ben diyor çok sıkıntı duyuyorum bu giyim tarzından diyor dinleyicimiz. Yani doğru kitaplar okunuyor ama diyor acayip de bir sıkıntı basıyor beni diyor. Acaba hani doğru mudur?
Doğru değil. Oraya niçin geldin? Kendini göstermek için mi? Hani saçını yaptırdın, her şeyini hazırladın, kendine göre bir elbise yaptın falan filan. Efendim işte başları açık olarak oturmak da caizdir. Caizdir ayrı bir şey. Azimet de var. Ben babaannemin, annemin saçlarını hiç görmedim. E onlar da kadındı.
Siz de torun evlattınız.
Evlat ve torunduk. Ben hiç görmedim.
Yani kız kardeşlerim de vardı. E tabii onların e, terbiyesi altında yetiştikleri için onlar da aynı şekilde. Babam da görmemiştir. Kendi evlatları olduğu halde. E şimdi efendim caiz. Sanki o caizi farz diye anlıyorlar. Yani içinde öyle yaşama arzusu var. O arzuyu hayata geçirmek için bir fetva arıyor. O fetvayı ayır, bulduktan sonra hani kapıyı azıcık açabilir miyiz? E, caizdir. Sonra dönüp bakıyor, kapı yok ortada. Kapıyı sökmüşler, götürmüşler. Pencereyi biraz açabilir miyiz? Sonra bakıyorsun çerçevesiyle beraber pencere de gitmiş. Yani duvarlardan delik açmak caiz mi desek duvarlar da gidecek yani. Değil mi? E insan oturup bir düşünmesi lazım. E sen şimdi kime göstereceksin? Hani zaman zaman şey yapıyoruz falan. Bizim başımıza da geliyor falan. E bunlar yaşlanınca da aynı şeyi tezahür ediyor. Birisi anlatıyordu anneme işte anne işte istiğfar oku falan. Biz dışarı çıkınca diyor bu bağırıyordu estağfurullah diye falan. E benim de başıma geldi. Ben de aynı şekilde şahit oldum. Allah Allah ya senin estağfurullah demeni benim duymam veyahut da senin evladının duymasının bir kıymeti yok ki. Bir kıymeti yok. Allah-u Teala'nın bilmesi. E şimdi senin o halini, oraya geldiğin o halini, yani kalbindeki düşünceni, niyetini, ortaya koyduğun şeylerin Allah Teala bilmiyor diyorsan, Allah Teala korusun küfrünü de kendine saklıyorsun demektir. Gizliyorsun demektir. Ama sıkıştığı zaman hemen o şey yapamaz. İnsan, Allah rahmet eylesin, Enver abiler anlatırlardı. Relax durumdayken karşı taraftakini ira- e, idare eder. Ama sıkıştığı zaman, damarına basıldığı zaman içindekini kusar. Kalbinde ne varsa patır patır hepsini döker o zaman. Sen de şaşar kalırsın. Allah Allah dersin ya ben bunu iyi bir kimse biliyordum falan. Yok iyi falan değil işte başından beri böyleydi bu. Böyleydi. Sana aynı şekilde böyle bir maske takmıştı. Sana kuzu postunda aslında geride ejderha duruyordu yani. O duruyordu. E, dolayısıyla yani ister hanımlar olsun ister erkek, erkekler olsun bir araya gelip de ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını okuyorlarsa, evliya-i kiramın kitaplarını okuyorlarsa maksat nedir? Bunları öğrenmek, bunlara uygun hareket etmektir. E, bunlara uygun hareket etmediği müddetçe ha, okuduk tamam kaldır. E, hadi bakalım çalsın aynı şekilde ziller. E, şıkırda şıkırda.
Çalsın sazlar, oynasın kızlar.
Ha, neyse ben söyleyemedim sen söyledin.
<laughs>
E, e, öyle olacak olursa olmaz o. Olmaz o. E, yanlış o. Yani biz tedavi olmak için mi geliyoruz? Yoksa aynı şekilde o tedavi merkezini de ifsad etmek için mi geliyoruz? Bir araya gelmekten maksat, hatta İmam-ı Rabbani Kudüs Hazretleri buyuruyorlar ki, Bostan Gülistan, Bostan, Keşşaf ve Bostan Gülistan okuyacak zaman değildir.
Ve e, Müslümanların bir araya gelmesinden maksat buyuruyor İmam-ı Rabbani Kudüs Hazretleri, öteden beriden konuşmak için değil, kalpleri toparlamak için geliyor. Sen kalpleri toparlamak değil, sadece e, ya şu arada bir kitap okuyalım da bu biz savalım atalım. Ondan sonra biz bildiğimizi yapalım.
Ondan sonra havamızı atalım.
Öyle olursa o olmaz o. O yanlış o. Çok çirkin. Yani toprağın altı var, utanmak lazım. Yarın bunun hesabı zor olur.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.
İslam ve Toplum.